Ömür nasıl uzar? Sadaka belayı defeder ve ömrü uzatır. Heysemi. Ecel değişmezken ömrün uzamasından maksat, ömrün bereketlenmesidir. Ahirete hayır ve hasenat için verilmiş bir sermaye olan insan ömrünün uzaması, bu sermaye ile daha çok kâr elde etmek manasınadır. Buna göre ömrün müddetinde bir değişme olmasa da, sadaka yoluyla mahsulünde bir artma olması, ömrün uzaması demektir. Bunu bir misalle açıklamaya çalışalım. Bir ağacın her baharda dört bin meyve verdiğini ve ömrünün on sene olduğunu farz ediniz. Cenab-ı Hakk'ın ağaca lütuf ve ihsanıyla baharlardan birinde dört bin yerine sekiz bin meyve verdirmesi halinde ağacın ömrü manen bir yıl uzamış demektir. İşte sadaka da insan ömrünün verimini arttıran güzel bir vasıtadır ve bu manada ömrü uzatmaktadır. Sadaka ömürden en önemli gaye olan şeyi arttırıyor. O da ameli saliha ile kemale ermektir. Çünkü insanlar nefislerini kemale ve iki dünya saadetine salih amellerle getirebilirler. Sadakanın ömrü uzatmasının diğer bir manası, rızıkta, berekette ve ömrün huzur ve sürur ile geçmesine vesile olmasıdır. Başka bir manada ömrün uzaması, ölümden sonra hayır ve hasenat defterinin kapanmamasıdır. Bilindiği gibi sadaka mal yanında ilim ve irfanla da olmaktadır. Müminlere faydalı bir eser neşreden bir alimin sevap defteri ölümüyle kapanmaz. Bu ise onun ömrünün uzaması demektir. Zira ömrü uzadıkça hayır ve hasenatına devam edecek olan o zat, aynı işi ölümden sonra da yapabildiğine göre manen hayattadır demektir. Saadettin Taftezani, Şerhül Akaid, yirmi iki Temmuz Mevlana Takvimi.